Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Z T Z X H N H yüz sekiz N modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Z T Z X H N H yüz sekiz N modemler A D S L özellikli modemlerdir. A D S L altyapısında, A D S L tarifelerinde kullanılabilmektedir. Z T Z X H N H yüz sekiz N modemler dört portlu modemdir. dört parça sayesinde çoklu bağlantıya izin vermektedir. Z T Z X H N H yüz sekiz N modem kablosuz bir modemdir. Kablosuz olarak kullanılabilmektedir. Z T Z X H N H yüz sekiz N modem kampanya kapsamında T T Net kullanıcılarına ücretsiz olarak verilmiştir. Aynı modemi logosuz olarak da dışarıdan temin etmek mümkündür. Modem özelliklerini kısaca tanıdığımıza göre modem kurulum adımlarına geçebiliriz. Modem kurulum adımlarına geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapı üzerine yazan D S L ışığı sabit olarak yanmayacağı için modeminiz bağlantı sağlayamayacaktır. Modem kurulum işlemlerine w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerindeki bağlantı şemamızdan ulaşabilirsiniz. İsterseniz bağlantıyı birlikte inceleyebiliriz. Modem kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde üç adet giriş bulunmaktadır. Line, P O N ve D S L. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekmektedir. P O N bölümüne ev telefonunuzun bağlı olması gerekmektedir. D S L bölümüne de modeminizin arkasında yer alan D S L bağlantısı takılmalıdır. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyor iseniz arada splitter kullanmanıza gerek bulunmamaktadır. Ana hattı direkt olarak modeminizin arkasında yer alan D S L bölümüne takabilirsiniz. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapılandıracağımız için modeminizin D S L bağlantısıyla bilgisayarınızın Ethernet bağlantısı arasındaki Ethernet bağlantı kablosunu takınız. Modeminiz ve bilgisayarınızı çalıştırınız. Modem bağlantılarınızı bu şemaya uygun olarak yapılandırdıysanız kurulum adımlarına geçebiliriz. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir yazarak Enter butonuna basınız. Karşınıza gelen kullanıcı adı ve şifre ekranında kullanıcı adınız küçük harflerle admin, şifreniz küçük harflerle ttnet yazınız ve giriş butonuna basınız. Gelen ekranda modeminiz şifrenizi değiştirmenizi isteyen bir ekran gelecektir. Bu ekranda isterseniz T T Net şifresini yeni şifre bölümünden değiştirebilirsiniz. İsterseniz de bu mevcut şifreyi değiştirmeden atla butonuna basarak geçebilirsiniz. Modem arayüzüne ulaşamıyorsanız şifrenizi yazmış olduğunuz kullanıcı adınız küçük harflerle admin, şifreniz T T Net şifresini kabul etmiyorsa modeminizin arkasında yer alan reset butonuna on saniye kadar basılı tutarak modemi resetleyebilirsiniz. Modeminizi resetlemenizin ardından modem kurulum adımlarına yeniden gelebilirsiniz ve kullanıcı adınız küçük harflerle admin, şifreniz T T Net olarak yeniden giriş deneyebilirsiniz. Modem arayüzüne ulaştıysanız modem kurulumuna geçebiliriz. Ekranın sol bölümünde yer alan A menüsüne tıklayınız.
Açılan bölümde W A N bağlantı bölümüne tıklayınız. Yine açılan bölümde D S L internet bölümünü seçiniz. V P I V C I bölümünde sekiz otuz beş olan seçeneği seçiniz. Enkapsülasyon türü bölümünde L L C seçiniz. Hizmet türü bölümünde U B R seçiniz. Bu ayarlar Türk Telekom altyapı değerlerdir, değerleridir. Standart değerlerdir. Tüm servis sağlayıcılarda ortaktır. E, tüm servis sağlayıcılarda bu ayarları seçebilirsiniz. Sayfayı aşağı doğru kaydırdığınızda kullanıcı adı ve şifre ekranınızın olduğu ekrana geleceksiniz. Modem T T Net tarafından kullanıcılara ücretsiz olarak dağıtıldığı için et T T net logosu gömülü olarak gelecektir. Burada servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazınız. Kullanıcı adınız sonunda et T T net gömülü olarak geldiği için yeniden et T T net buraya yazmayınız. Yazdığınızda kullanıcı adı ve şifre hatası alacağınız için bağlantı sağlayamayacaksınız. Buraya yine servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz şifrenizi yazınız. Doğrulama türü otomatik olarak seçiniz. Bağlantı tetiği her zaman açık olarak seçiniz. I P sürümü I P v dört olarak seçiyoruz. Bu zaten, e, gömülü olarak geliyor. P P P O E. Bu ayar T T Net kullanıcıları için geçerli. Eğer kullandığınız modemi T T Net'in dışında farklı bir servis sağlayıcıyla kullanmak istiyorsanız, örneğin Vodafone, Superonline, TürkNet, Millenicom gibi diğer servis sağlayıcılarda kullanmak istiyorsanız T T Net dışında bir internet servis sağlayıcı ile kullanmak için tıklayın bölümüne tıklıyoruz. Görüldüğü gibi buraya tıkladığımızda et T T net gömülü logosu siliniyor. Buraya istediğiniz bir kullanıcı adını yazabilirsiniz. Bu şekilde modem kurulum adımlarına devam edebilirsiniz. Eğer kullanıcı adı ve şifrenizi bilmiyorsanız servis sağlayıcınızın çağrı merkezinde görüşerek kullanıcı adı ve şifre bilgilerinize sahip olabilirsiniz. Tüm servis sağlayıcılara çağrı merkezi numarasına w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Tüm servis sağlayıcı numaraları, çağrı merkezi numaraları web sitemiz üzerinde yer almaktadır. Teknik destek bölümü içerisinde müşteri hizmetleri çağrı merkezi numaralarına erişebilirsiniz. Kullanıcı adının sonunda tüm servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösteren et domain adını yazmayı unutmayınız. Buradaki domain adı tüm servis sağlayıcılarda farklıdır. T T Net'te farklıdır. Superonline'da, Vodafone'da, TürkNet'te farklıdır. Burada yapmış olduğunuz bir hata kullanıcı adı şifre hatası almanıza yol açacağı için buranın doğru olarak yazılması gerekmektedir. Yine tüm servis sağlayıcılara ait domain adreslerine w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Tüm servis sağlayıcıların domain adresleri web sitemiz üzerinde yer almaktadır. Yine modem kurulumları bölümünde internet servis sağlayıcıları domain adresleri bölümünden ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adı şifre bilgilerinizi yazdıktan sonra kaydet butonuna basınız.
Ayarlarınızın kaydedilmesi için kısa bir süre bekleyiniz. Evet, ayarlarınız kaydedildiğinde modeminizin ekranı yeniden geliyor karşınıza. Modemin kablolu ayarlarını yapılandırdınız. Bu ayarı yaptığınızda modeminizin D S L ışığının sabit olarak yandığını ve I P ışığınızın sabitlendiğini görebilirsiniz. Modemin kablosuz bağlantı ayarlarını yapılandıralım. Bu modemin kablolu bağlantı ayarlarıydı. Ekranın sol bölümünde yer alan V LAN bölümüne tıklıyoruz. Açılan bölümde temel bölümüne tıklayacağız. Evet. Yine açılan bölümde kablosuz R F modu etkin olarak seçiyoruz. Eğer kablosuz modunuzu, yani kablosuz ayarlarınızı devre dışı bırakmak istiyorsanız buradan seçerek devre dışı bırakabilirsiniz. Etkin işaretliyoruz. Mod bölümünde tüm standartlar yer almaktadır. Burada en çok hangi standart varsa bunu seçebilirsiniz. Çünkü bazı cihazlar diğer standartlarda daha düşük sinyal verebilir. Bu nedenle en büyük, en çok olan, yani en son geliştirilmiş olan teknolojileri seçmenizde fayda olacaktır. Ülke kısmında Türkiye olarak seçiniz. Band genişliği yirmi megahertz kırk megahertz olarak seçiyoruz. Kanal bölümü otomatik olarak gelir. Burada servis, e, kablosuz ağınızın kalitesi ya da kablosuz ağınızın uzak mesafelere ulaşması için herhangi bir kanal modu seçebilirsiniz. Bu önemli bir işlem. E, bazen kablosuz ağlarda kopma problemi yaşayabilirsiniz. Ya da kablosuz ağınız evinizde bazı odalarda çekmeyebilir wireless'iniz, wireless sinyaliniz. Bu gibi durumlarda kanal modundan frekansını, modeminizin kablosuz frekansını ayarlayarak e, kablosuz ağınızın genişlemesini ya da kablosuz ağınızın kalitesini arttırabilirsiniz. Kablosuz kanal modları ile ilgili detaylı bilgiye yine w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Burada hangi frekans hangi kanala ait ve hangi kanal ne işe yarar buradan öğrenebilirsiniz. Biz bir kanal modu seçelim. Gördüğünüz gibi burada seçenek geliyor kanal modunu değiştirdiğimizde. Yazımızı detaylı bir şekilde okursanız hangi modun ne işe yaradığını öğrenebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra kaydet butonuna basıyoruz. Daha sonra kablosuz S S I D bölümüne tıklıyoruz. Burada kablosuz ağımız için bir isim belirliyoruz. Kablosuz ağları tarattırdığınızda görmek istediğiniz ismi buraya belirleyebilirsiniz. Kaydet butonuna basıyoruz.
Kablosuz ağ adımızı belirledikten sonra yine ekranın sol bölümünde yer alan güvenlik bölümüne tıklayarak kablosuz ağımıza bir şifre belirliyoruz. Açılan bölümde doğrulama türü olarak W P A, W P A iki P S K'yı seçiyoruz. Şifre bölümüne en az sekiz haneli, en çok altmış dört karakterli, içerisinde bir büyük bir de küçük harften oluşacak şekilde rakamlarla bir şifre oluşturmanız wireless'ınızın güvenliği için iyi olacaktır. Şifrenizi belirleyiniz ve kaydet butonuna basınız. Evet, Z T Z X H N H yüz sekiz N modeminizin kablolu ve kablosuz ayarlarını yapılandırdınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere w w w nokta zorlu teknoloji nokta com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.